Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime'ımı tanıtacağım. İlk önce slime'ımı biraz karıştıracağım. Sonra size göstereceğim. Arkadaşlar. Aha, şöyle karıştır. Arkadaşlar Akinator şey gelecek dedim de gelmedi. Çünkü oyun hiç güzel değil bana göre. Arkadaşlar Sevim Melek kardeş demişti. Kanka demişti. Şu an çok güzel demişti. Bu ya beni tut aklında ya da kendini tut dedi. Bak bakalım ne olacak dedi arkadaşlar. Ben de dedim ki tamam ama yarın videosunu çekerim dedim. Ama çekemeyeceğim arkadaşlar bugün videosunu. Neden derseniz babamla renkli kalem almaya gideceğiz. Bunun videosunu çekeceğim. Sınavlarım var, ona çalışacağım. Buradan da Sevim Melek kardeşe çok özür diliyorum arkadaşlar. Neyse. Böyle böyle tek slime. Ya ben buna aşık oldum diyebilirim. Bakın elime. Ah. Arkadaşlar ben nedense artık sabunu yaptım mı elime yapışmıyor. Sadece sim geliyor. Çünkü simli. Şöyle ah. Netleştirmesini bekleyeceğim. Böyle yapınca ışık geliyor. Böyle yapınca ışık geliyor. Aa tamam. Görmüşsünüzdür. Aa. Ay şöyle. Ah. Şöyle şöyle şöyle. Bakayım. Arkadaşlar kardeşim de bu slime'a bayıldı. Dedi ki bu slime benim olabilir mi dedi. Ben de tabii ki de hayır dedim. Çünkü bu slime'a ben çok önem gösterdim arkadaşlar. Neyse. Biz neyse geçelim kendi konumuza. Bunu şimdi elime alacağım her slime videomda gibi. Zaten bu part 2 slime tanıtmam. Part mart yazmayacağım arkadaşlar. Ben artık videolarımda söyleyeceğim slime tanıtırken. Evet. Slime'ımı elime alacağım şu şekilde. Bekliyorum. Hadi hadi gel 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 gel. Şöyle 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 geliyor. Çıkıt çıkıt hadi gel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Kardeşim video çekiyor. Tamam.
Aha. Arkadaşlar biraz annemin sesi geliyor. Hadi. Tam bu kadar yeterli diyeceğim de hepsini dökeceğim. Ben döküp geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde kutuda hiçbir şey kalmadı. Bu şekilde. Aa, hayır. Çok güzel. Şöyle size de göstereyim. Aa, elim yapıştı. İnanılmaz bir duygu. İnanılmaz bir duygu. Hayır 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 hayır. Akmayacaksın sen oralara. Hop hop. Bu da şöyle. Böyle. Şöyle alacağım. Evet, gördüğünüz gibi kalmadı. Tabii elimde var. Şu de vereceğim. Kabınız böyleyse yani şanslısınız. Elinizi hiç bulaştırmanıza gerek yok yani. Arkadaşlar böyleydi. Elimde fazla oynadım mı bilmiyorum. İsterseniz yeniden alabilirim. İsterseniz alayım arkadaşlar bir kere daha. Bir ses gelirse yine ne yapacağım? Özür diliyorum. Yapacağım diyorum ya, ne diyeceğim? Diyeceğim ne yapacağım? Tamam, hepsini aldım. Aa, kaşığı niye batırıyorum? Ay kaşığı diyorum. Kalemi niye batırıyor? Gerek gerek gerek. Hoppa. Sen oraya gitmeyeceksin. Evet. Şu slime. Şimdi elimizle oynayacağım. Hop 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 hop. Gördüğünüz üzere. Çık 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 çık. Hop hop hop. Hop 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 hop. Tamamdır. Biraz oynadım. Aha. Buraları toplayıp geleyim. Neyse arkadaşlar, slime tanıtma videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve yorumlar kısmına sorularınızı yazmayı unutmayın. Görüşürüz.